Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Hunger Games şans blokları oynuyoruz ve bu sefer yanımda Rodinia'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi.
Tunç, herkesi kesip birinci olabilir miyiz, ne dersin?
Hayır.
Evet, gayet açık bir cevaptı arkadaşlar.
Gerçekçi olmak lazım bazen.
Evet. Taklacılar, oha, kaç kişi var lan burada? Oha.
Senin video... O, hakikaten ha. Gel abi şöyle bir gidelim.
Oğlum.
Takip eden bizdendir.
<laughs> Dur bak.
Abi ordu gibi geliyorsun ha.
<laughs> Oğlum bayağı eleman var burada ya. Evet.
Gel havuza girelim abi.
Evet. Arkadaşlar. Hadi bak. Oo, mis gibi. Yalnız bu sıcak yaz aylarında kızgın kumlardan serin sulara atlamak gibi bir his.
Abi ortaya bakacak mıyız, bakmayacak mıyız?
Neredesin Tunç, bir göreyim seni ha. Evet, arkadan kaçalım direkt ya. Ya da baksak mı?
Senin arkandan mı? Abi direkt kaçalım ya.
Neyse kaçalım. Kaçalım kaçalım. Gel abi.
Senin arkandan. Ben sana doğru koşturuyorum abi.
Tamam abi. Okey. Hop, şu arkada bir tane lucky block gördüm, onu alacağım abi.
Yardır yapıştır. Arkandayım ben.
Evet abi, yapıştır.
Pardon. Hepimiz arkandayız.
Hoppa. <laughs> Abi geliyorum. Hoppa, güzel. Oo, bayağı güzel şeyler çıktı Tunç.
Yardır abi. Yardır up.
Yardırap. Yardırap. İyi. Dur bakayım, dur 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 dur.
Up sar be.
Serb. Hop. Ne çıktı? Hiçbir şey. Ha, kurt çıkmış, tamam. Şanslı çıktı abi.
Şanslı.
Evet. Abi şunu alsana Tunç. Şunu al. Lan oğlum bir çekil lan. Oha, herkes bizden.
<laughs>
Abi kusura bakmayın. Birazdan elime silah geçerse sıkıntı çıkacak burada. Çok büyük sıkıntı çıkacak.
Tavuklar. Senin için çiğ tavuk bile yerim abi.
Abi. Niye abi? Afiyet olsun.
Yiyeceğim birazdan. <laughs>
Lan. Ya Allah cezanı vermesin.
Şunu tutup indiremiyorum.
Köpeğimiz geliyor mu? Tamam. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım. Tunç gel bakalım abi.
Nereden gidiyor? O kadar çok adam var ki. <laughs> Hangisi sensin?
Ya. Nerede abi millet? Takla gelecek, takla gelecek. Oğlum kusura bakmayın, kusura bakmayın, kusura bakmayın, kusura bakmayın, kusura bakmayın, kusura bakmayın. Kusura bakmayın, kusura bakmayın, kusura bakmayın, kusura bakmayın. 2'ye 2 yenmemiz lazım. 2'ye 2, 2'ye 2 yenmemiz lazım. 2'ye 2 yenmemiz lazım. 2'ye 2 yenmemiz lazım. 2'ye 2 yenmemiz lazım.
Ben mi göremiyorum ya?
Neredesin sen? Ha tamam, gördüm seni.
Blok avına çıktım ama blok nokta avi.
Arkadaşlar böyle çok şeysiz oluyor ya. Hani siz de dalsanız tamam da yani çok dengesiz oluyor.
Lan, lan oğlum ya.
O yüzden sıkıntı yani. Hayır gelişmiyorsunuz da abi. Niye gelişmiyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Gözünüzü seveyim ya. <laughs> Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bunu neden yaptığımızı daha önce söylemiştik. Çünkü yani 5-6 kişi daldığımız zaman karşı takımlara çok fazlasıyla şey oluyor. Mutlaka bizi oyunda gördüğünüz zaman bize karşı savaşın arkadaşlar.
Yani bize karşı savaşın ki adil bir savaş olsun. Zaten biz iki kişi dalıyoruz. Zaten adil bir savaş olmuyor normalde. Ama 5 kişi hiç adil olmuyor. Değil mi Tunç?
Değil.
Aa, at çıktı.
Ne kafası?
Evet. At kafası. Neredesin Tunç?
Abi yalnız bir tane yol var köprü gibi.
Abi ayrılmayalım, gözünü seveyim. Nereye gittin sen ya?
Abi Lucky Block Block. Lucky Block aradım.
Block. <laughs> Lucky Block. Dur bakayım ya.
Lucky Block aradım.
Lucky Baylık.
Lucky diye
Dur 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 dur. Lan oğlum.
domuz mu çıktı abi? Bravo. Hop.
Yok, buradan alamıyorum onu.
Bir de sinek olmasa.
Abi gözünü seveyim ya.
Neredesin acaba? Dur en son şuralardaydın.
Ha burada bayağı Lucky Block var. Arkadaşlar ne dersiniz? Birinci olabilir miyiz ya? Bunu da kıramıyor muyum abi ben bunu?
Yan köşeden.
Oha.
Cyborg.
Oha oha oha. Oha.
Biri mi geldi?
Yok yok şey. Zombiler çıktı Tunç.
Zombie.
Zombi. Abi.
Sen çakan çakmağı biliyor musun?
Hoppa tamam. Zıt Tokay.
Tokai. Japonya'da Tokai Körfezi var biliyor musun?
Lan. Tokay körfezi mi? Oha biri mi vardı lan?
Ha.
Ya Allah cezanı vermesin ya. Bir gidin oğlum ya. Ha evet tamam. Ye onları şanslı.
Şanslı.
Evet şanslı. Dur bakayım ne çıktı? Arkadaşlar yalnız var ya benim şey tırıt. Şu şeyi alalım. Tamam, bu burada kalabilir. Şimdi.
Neredesin?
Tunç ölme abi. Deathmatch'e kadar yaşaman lazım. Oo, demir balta güzel.
Aha.
Severim. En sevdiğim.
Şurada bir eleman var.
Sakın.
Herhalde sen değilsin. Üstünde demir şey yok değil mi?
Yok.
Tamam. Sen değilsin.
Diamond bendeki bir de şey. Oğlum hadi. Hadi oğlum.
Buradan top.
Oha. Kaç kişi kaldı? Bu arada 7 kişi kaldı Tunç. Deathmatch'e kalırsan süper olacak.
Aynen.
Deathmatch'e kalırsan süper olacak. Tunç.
Tunç diyorsun.
Tunç. Evet abi aynen. Arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız? Tanışabilir miyiz?
Ya bu lag ne ya?
Ne lagı ya? Lag var.
Of of of.
Hack var.
Vallahi lag var.
Lag.
Aa, bu ne ya?
Arkadaşlar. Ney ne ya?
Abi o ya ilk defa oluyor ha Minecraft'ta bu.
Abi. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı.
Hard diskim mi doldu acaba?
Ne oldu abi? Şey mi?
Aşırı duraklıyor şu an.
Bende duraklamıyor.
İlk defa oluyor.
Yani.
Hiç duraklamazdı benim.
Tunç bayağı bir şey buldum ha. Sana görüşürsek verebilirim.
Abi ara beni.
Yerini tarif et.
Telefonumu biliyorsun abi.
Ara beni cepten. Fazla yazmasın. Neredesin abi? Yerini tarif et, bulayım seni.
Abi bilmiyorum. Ağaçlar var.
Ağaçlar, fraplar. Dur dur dur.
Şöyle bakayım. Yo yine duraklıyor aynen. Gözünü seveyim.
<laughs> Tunç Sarp nasıl diyordu? Bir de böyle <laughs> bir de onu şey yapıyor ya.
Taklaya geldi.
Aa gördüm seni Tunç.
Ortadayım.
Arkana bak. Hadi Tunç ben çalayım sen oyna. Lan detone oğlum. Tunç hadi bakalım. Salla salla baby. Haydi salla.
Allah beni kudur kudur baby. Sen kudurttun beni.
<laughs> Lan Tunç ya hadi kaçalım abi gel. Bu arada 6 kişi kaldı. 6 kişi kaldı Tunç. Hoppa dur bakayım ya. Şimdi Tunç pantolonun ne senin, demir mi?
Abi ben niye böyle zıplıyorum ya?
Şey ya Moonbot almışsındır. Moonbot.
Oo. Lan.
Gelsene be, gel gel. Pantolonun ne senin bakayım mı? Ha demirmiş. Tamam okey. Gayet iyiyiz şu an Tunç.
Diamond. İşte.
Yani böyle elmas setli birileri gelmezse Tunç'la ilk birinciliğimiz olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Hoppa. Yalnız şu kılıcı bir demirleseydim iyiydi be.
Abi biri geliyor arkandan.
Tamam. Nerede?
Elmas, full elmas set.
Oha oha oha. Öldürebiliriz. Öldürebiliriz. Öldürebiliriz Tunç. Lag var. Lag var. Lag var. 1,5 kalbim kaldı. Tunç sakın öleyim deme.
Oğlum.
Öleyim deme Tunç.
Ya bir tane vuramadım adama ya.
Öleyim deme Tunç. Ya abi ben de öldüm ya.
İmkansız ya.
Ya öküz gibi lag var ya. Abi kim öldürdü bizi ya? Bir bakayım. Fireplace diye biri ya. Taklaya geldi. Lan arkadaş ya.
Kaçıncı olduk? Dördüncü ve beşinci.
Abi aynen ya bu kadar abi. Ya bu kadar diamond'ı nereden buluyor bu herifler ya? Her şey ne kadar diamond yani. Baksana şuna. Kılıcı altınmış bunun ya. Bu nasıl bizi 3 vuruşta indirdi ya?
<laughs> Bizi taklaya getirdin Selim abi diyor. Neyse bu da böyle olsun ya.
Bu da böyle olsun.
Aynen.
Bugünlük de böyleydi. Olsundu. Bu da böyle bir yayındı.
Aynen. Yani sen salla baby olunca abi sıkıntı oldu. Ya bu Fireplace ben hatırlıyorum sanki. Sarp'ı da öldüren eleman bu değil miydi arkadaşlar? Sarp'ta çektiğimiz videoda. Olabilir ha.
Tartışmaya açık bir konu.
Aynen.
Hatırlanmayı bekliyor. Keşfedilmek üzere.
Kesinlikle. Kesinlikle arkadaşlar. Sarp'ta çekmiştik. Bakalım ne olacak bir bakalım. Ha, Diamond kılıcı varmış abi eleman.
Vardı ya. Ben de öyle hatırladım da sen altın deyince
Yok ben altın kılıç gördüm de.
ben yanlış gördüm sandım.
Oha oha. Oha. E oğlum bu herif şeyin dışında nasıl ölmüyor? Dur bakalım kim kazanacak. Şu herifin öldüğünü görürsem çok mutlu olurum. Yok taklaya geldi. Ha. Öteki ne yapıyor abi orada? Yok indiremez. Abi herifte full diamond set var ya. Fireplace. Oğlum seni var ya bir gün bitireceğim.
Fireplace birinci oldu.
Terbiyesiz herif. Evet arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu buradan noktalayalım. Tadımlık böyle bir gırgır videosu oldu. 4. ve 5. olduk arkadaşlar. Maalesef ama ilerleyen zamanlarda bakalım kaçıncı olabileceğiz. Hep birlikte göreceğiz taklacılar. Bu arada Rodinya'ya yani Tunç'un kanalına sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Özür dilerim. Dur şöyle bir özür dileyelim abi. <laughs>